El Amarna kanalından hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin. Bugün bir dereceli videosuyla daha sizlerleyim.
Tahtlarımızdan biri varlık, ve öfkeli.
Arkadaşlar Morgana oynuyoruz destekte. Şöyle ürünleri göstereyim size. Karşımda Rakan Samira var. Samira'ya karşı artık Morgana pickliyorum. Kassadin bir şey yapamaz öyle de ama.
Kadir onları.
Şöyle bir gidelim bakalım. 1 milyon Urgot var karşıda. Adamlar da bize geliyor. Buradalarmış. Bizim adam Challenger. Bunların ikisi OTP. Şu adamın 1 milyon 100 bin Urgot'u var. Bunun da 800K Zinza'sı var. Bakalım ya nasip diyor. Ve Bismillahirrahmanirrahim diyerek
Bana acımayın. Ben
oyuna başlıyoruz. Bu OTP'lere karşı Allah'a sığınarak.
cadıların gözleri her yerde.
Bye bitch.
Zafer çoktan bizde.
Yone King. Dönmeyeceğim ya. Vazgeçtim dönmekten. Adamlar ne yaptı ne etti geldi bir şey aldılar. Neyse bizim Graves red'inden başladı. Top da itiyor.
Rüyalarımda yüce bir ruhu geliyor bana.
Benim flash'ım yok. Direkt bunlar bana girecektir. O yüzden dikkatli oynamam lazım. Q'yu atmayacağım. Q'yu kendimi korumak için tutacağım. Bir tane pot basayım şöyle.
Azapla karardı.
Bu adam niye bu kadar hızlı ya? Rakan kaçta koşturuyor? Benle aynı koşturuyor. Bir basic atamadım adama. E'yi açtım ikinci. Sıçrama almadığı için. Zinza buraya gelecek. Direkt buraya gelecek o adam.
Cadıların ilahların tahtını alacak.
Totemin var mı? Yok. O yüzden ben geri duracağım. Biraz support eşyasını biliyordum buraya geleceğini. O adamı bir kere daha kulenin vurmaması bayağı saçmalık bu arada. Şöyle bir şey attı bunlar.
Sadık olanlar sakınılır.
Bütün siperleri attılar beni kesmek için. Kötü olmadı o kadar. Bizim adam şifayı bekletebilirdi bence. Ignite'ın şeyini.
Hoş duyuyor.
Ama erkenden basmak istedi.
Cadılar Meclisi onların adı.
Biliyordum Xin Zhao'nun geleceğini. 8K oynamış bir tane geri zekalı yani. Bu karakteri oynadıysa biliyorum. Flash'ım yoksa buraya gelecek yani 3'te. Flash milash attı bir de kafama.
Karanlık, gözyaşı ve gazap.
Hatta bir daha bile gelebilir biliyor musunuz? Bu geri zekalı Xin Zhao main'lerden her şeyi beklerim.
Kudretimizden bana.
Taptaymış neyse ki.
İlahlar kurban olacak.
Öldü flash olmadığı için. Bir W açsam da şunu biraz dürtebilsem artık keşke. Ha.
Işıltılı ilahlarımız aşağıdaki karanlık.
İyi olmadı bu. Minyonlarla keserim bence ben bunu. Tamam, güzel.
Sana tabi hükümdarım. Bizim ilahımız bir husur edecek.
Jax 2-0. Jungle'ımızda 2 asist var. Çok kötü değil. Farm sadece çok kötü kaldı. Lucian'ın orayı itebiliyor olması lazım. Q maxlayacağım için şu Zhonya'ya gideceğim direkt.
Ki şekil ve çökünce yeni ve güzel şeyler olacak.
İkinci eşya. GGFF ne ya? Ağlama anasını satayım. Gayet iyi koridor şu an. Birkaç milyon fark yiyeceksin sadece. Lucian kötü oynamıyor. Bence ben bu Lucian'ı oynatırım.
Dünyayı lanetle çürüteceğiz. Zayiat.
Xin Zhao gelecek yine buraya.
Hakiki
Attığım Q'ya bak ya.
Cennet.
Arkadaşlar gayet iyi gidiyor takım ama Blue neden ağlıyor? Anlamıyorum şu an. Top 3-1. Mid gayet güzel farmlıyor. 10 farm farkı yese de yani. Hani bu kadar ağlamanın hiçbir anlamı yok, anladınız mı?
Kudreti getirir.
Adamları kaç defa kestik. Zaten Samira çıkamayacak CC'den. Morgana bayağı bufflandı patchlerde. Şuraya yardım etmesi lazım ama orada ölürse o Jax bayağı kötü olur.
Saf inanç canavarların ve aptalların aracı.
Yani hadi Q'ları falan biraz bok gibi atıyorum. Öz eleştiri yapmak gerekirse. Ama keyfimiz yerinde şu an yani. Rakan o kadar da iş yapamıyor açıkçası. Bir tane E verdim. Çünkü E çok çabuk kırılıyor.
Bu topraklara musibet bulaşmış.
Yine Xin Zhao gelebilir buraya.
Unutulmuş, kayıp büyüler.
Graves kasık, daha ne istiyoruz Allah'tan? Belamızı falan mı? Benim Zhonya'm var.
Cennet geldiğinde kalplerini aç onların ve kana kana.
Ölürüz bu adama burada. Ölmek istemiyorum bu Samira'ya.
İçin sorup gitme.
Öldüremez bu beni, pasifimle can alırım çünkü.
Gözümün ben cadı kraliçesi.
Tamam, minyonu da tutamadı.
Ben hakikati.
Kalbini aç.
Onu kes. Güzel. Şu şeyden alırım diye düşündüm. Yeteri kadar can alamadım ama.
Hakikate inanan ölüm bir son değil.
Hiç problem değil bence.
İlahlar ihaneti anlatıyor. Güneş insanların ihaneti.
Yasuo orada. Kasadına bak. <laughs> Arkadaşlar bir de bunlar full AD zaten yani. Şuraya görüş lazım. Şu şeyi nasıl yapıyorduk?
Hakikat saklanmayacak.
Neyse.
Karanlık çölü.
Mid'e bakıyordum, mal gibi ölüyordum az daha.
Her şeyin acısı.
Alamazlar herhalde o şeyi. Türkçe konuşmayı unuttum yani. Kulenin canını görünce o kadar nasıl azalttılar, o bile şey yani mucize. Biraz kötü bir alamet attı bizim adam. Buraya oynamamamız lazım.
Kötülük sadece yap.
Ayrılın birbirinizden. Keşke atsaydım hep buzu direkt. Hep buzu basabilirdim Rakan'a ya. Orada bir beklettim Samira için de. Bana fokus atacağını tahmin etmiyordum.
Seyret ve dinle. İlahlar uyanıyor.
O kuleyi alamayacaksın Yasuo.
Zafer çok.
Cadıların meclisi, silahların kalktığı altında.
İlk kuleyi vermek istemedim de ya abi nefret ediyorum şu Xin Zhao'dan ya. Aldım milyonlar ilk kuleyi, yapacak bir şeyim yok. Yarak kafalı Xin Zhao denen orospu çocuğu karakterinden nefret ediyorum ya. Attığı flash'a bak, sikeceğim bunun belasını. Bu adamı Rylai ile alacağım.
Olanlar için ölüm bir son.
Direkt. Hatta belki de şey alacağım. Siz söyleyin. Randuin alacağım, adamlara ulti basıp kendime E basıp geleceğim. CC manyağı. Hadi bakalım. Bu sik kafalının flash'ı yok.
Neler görüyorsunuz?
Çıkar oradan o kasadını ya.
Tanrı katliamı. Biz de
Ölmemesi lazım o adamın. Flash'ın yok yarak kafalı Stone Golden piçi. Gir abi şuraya. Gir Jax. Evren anneni istiyor. Kaos değil.
bunlar hepsinin son günü.
Şu şey biraz troll olmuş olabilir. Siz söyleyin. Şu ayakkabı biraz troll olmuş olabilir çünkü şey alabilirdim. Ionia alabilirdim. Hiç problem değil.
Korku hürmeti, hürmet kudreti getirir.
Bizim Jax uyudu taptı. O yüzden alameti aldı adamlar. Bu ejderhayı vermek istemiyorum. Bu ejderhayı alırlarsa kötü olur.
Karanlık, gözyaşı,
Buraya gelin, buraya gelin. Orospu çocukları neredesiniz?
sakar dönemi,
Tövbe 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 ya. Gel buraya. Basın şurayı, hiçbir şey yapamazlar. Siktir git ayağımın altından. Çekik gözüne sıçarım senin.
İyi, bu ejderi almamaları bayağı iyi oldu.
Cadıların gözleri her yerde.
2-6 götüyle hala iş yapıyor, görüyorsunuz değil mi? 2-6 adam.
Dünyanın yalancı bir o görünür.
Şu kuleyi alın, bir baskı oluşsun ya. Şu Zhonya 1000 gold falan lazım şu Zhonya'ya. Nefret ediyorum şu ürünü almaktan. Ama yapacak bir şey yok. İşe yarıyor ama Zhonya'nın parası çok gecikiyor yani.
İnsan aciz ve yaralı bir yaratık. Umutlar tükenirken hayal beslenir.
Bu Urgot'u burada biraz dürteyim. Bu kuleyi biz alıyoruz. Sen ayak altından çekiliyorsun. Şundan can almak için Q atıyorum büyük minyonlara.
Hakiki
EM'den çekemiyor zaten kimseyi bu. Kassadin dive yedi. Bu kuleyi verecekler bunun bedeli olarak. Jax orada ölmezse buradan bir kule daha alırız biz. Rakan hiçbir şey yapamaz. Burası inhibitor arkadaşlar. Adamlar kötü move attı. Şu Urgot'un şeyini yemek istiyorum ya, ultisini. Çık önümden. Keşke yeseydim de böyle sevinseydi çekeceğim diye. Sonra üzülseydi. Güzel olurdu. Öldük hepimiz. Adamın pasifi geldi, çıldıracağım ya.
Bana acımayan
Neyse, Zhonya'm bitti arkadaşlar.
ben
Kim yaşıyor bunlardan? Çekik bana geliyor. Tüh, yanlış yerden gittik. Alameti basmak zorunda kaldı neyse ki.
hükümdarlarım.
Unutulmuş kayıp büyüler.
Direkt Randuin gidebilirdim ama bir tane ağır yara alacağım. Sonra Randuin gidebiliriz. Kassadin'in build'e baksana. Ay, bir tane daha <laughs> donmuş yürek alayım, ayıp olmasın. Ben de donmuş yürek alayım bari. Ya ne, hangi akla hizmet bu ligde şey yapıyorsunuz ki? Siz söyleyin. Full AD takım dizmek ne? Bu totemi kıracakken gelin buraya. Görüşsüz yapmayın yani. Şuralarda hiç görüş olmadığı için buradan gelebilir adam beni kesmeye. Xin Zhao denen yaratık karakter her şeyi yapabildiği için. FF verirler artık arkadaşlar bunlar bu saatten sonra. Şimdi verirler hatta.
Karanlığın örtüsü takip.
Vermezseler de kaybettiler zaten. Ben girerim buna ya. İki kuleyi tanklamak istemiyorum ama. Birini daha sabitledim, yapabileceğim başka hiçbir şey yok. Güzel oyundu ya. Vermeyin o shutdownları oraya. Bitecek mi oyun? Biter inşallah. Vur oğlum. TP'si var mı Jackson? Varmış. Totem atsaydım keşke. 3 tane totemim vardı. Mal gibi atmadım. Kalkanı verdim adama. CC atamazlar. <laughs> Güzeldi bence. Kalkan vermeseydim bitiremezdi de. <laughs> Giderek tam denk geldi. Kalkan verdik adama. Bakalım kaç RP verecek arkadaşlar. Bence keyifliydi. Morgana oynarım arada ya. Samira'ya karşı bayağı iyi oluyor. Kime vereceğim? Hepsi güzel oynadı aslında ama Graves'e veriyorum. 23 LP verdi. Görüşmek üzere arkadaşlar.